Var benim orada bekleyen. Mutlucum seni şuradan alacağım. Biliyorum sen de bu sıcakta bayağı yoruluyorsun. Şimdi
Abi,
Erzurum'un kadayıf dolması bir marka.
evet abi.
Geleneksel bir lezzet, bir vazgeçilmez.
Evet.
Peki bunu ben evde yapmak istiyorum ya da beni televizyonda seyreden eş, dost diyor ki biz diyor bir Erzurum usulü kadayıf dolması yapalım. Nasıl yapılır?
Şimdi Erzurum usulü kadayıf dolması yapmak için bir kere elde dökülen bir kadayıfın olması lazım. Abi kadayıf dolması içinde katkı maddesi olmayan orijinal ceviz içisi orijinal olacak ve yumurtası her şey orijinal olacak. Kadayıfı buldular mı diğerlerini bulurlar. Ama kadayıf zaten Erzurum'a has bir tatlı abi. İstanbul'daki, Ankara'daki bayanlar yaparlar ama işte kadayıfı bulamadıkları için yapamazlar. Eskiden sadece Osmanlı sofralarında bulunan, sultanların sofralarında bulunan bir tatlıydı.
Peki nasıl hazırlandığını kim gösterecek bize?
Abi hemen gösterelim.
Sararken yani.
Tabii tabii.
Şimdi şimdi biz şöyle bir hani ben bir rica edeyim çünkü biz şu anda canlı yayını en sağlıklı şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Tabii. Yok göstersin abi hemen.
Usta kolay gelsin. Şimdi avucuna alıyorsun, belli bir ölçüsü göz kararı mıdır bu?
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Evet.
Yani göz kararı alıyoruz avucumuzun içine, tel tel açıyoruz kadayıfı. Daha sonra dövülmüş cevizi yeteri kadar bırakıyoruz.
Evet.
Fazla sıkmadan yaprak sarması sarar gibi sarıyoruz.
Peki yaprakta sarabiliyor musun bu arada?
Yok, onu saramıyorum.
Tabii tabii.
Onu saramıyorsun değil mi? Yani şu birazcık geriye açılırsanız Allah rızası için ben de bir rahat yayın yapayım.
Abi sardıktan sonra abi burada evet çırpılmış yumurtaya batırıyoruz.
Ondan sonra efendim. Şimdi burada bakın dizilmiş. Bunları elle.
Tabii elle.
Ben şimdi yapmayayım bütün eli, ondan sonra yumurta olur.
Evet, çırpılmış yumurtaya batırıp ayçiçek yağında kızartıp şekerden kaynamış şerbetin içerisine atarız.
Bir gösterelim onu da. Kaç dakika, kaç dakika pişiyor efendim?
üç beş dakikaya pişer abi. üç beş dakikada burada şerbetini alır. Ondan sonra servise hazır olur abi.
Peki şimdi Türkiye'nin dört bir yanına Erzurum'dan kadayıf dolması gidiyor.
Ama zaten biz bir internet üzerinden tabii biz her hayır, hiç abi hiç sıkıntı yok.
Ama kaç günde gidiyor? Bunun tadı sıcak sıcak yiyeceksin.
Biz bu işi yirmi yıldır yapıyoruz. Hep de büyüyoruz abi. elli kiloyla başladık. Şu an yüz elli iki yüz kilo satıyoruz.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi bunu Erzurum'da gelip sıcak sıcak yemekle gittiği zaman oturup yemenin asla yeri bir olmaz herhalde.
Abi sıcağın tadı farklı, soğuğun tadı farklı abi. Kimisi, kimi insanlar sıcak sever, kimisi soğuk sever. Yani kimi insan esmeri sever, kimi insan sarışını sever. Onun için o, o şeyle.
Doğru. Peki kaç lira kilosu?
Bunun kilosu şu anda Ramazan diye zam yapmadık. Ramazan'dan sonra yirmi lira yapacağız. Ama şu an kilosu on beş lira.
Cağ götürelim. Cağ kebabını götürelim. Götürelim. Şimdi efendim benim klimalı fes nerede? Deminden beri Ebu Bekir abi diyordu ki beni çek beni çek, şimdi çekecek oldum. Nerede Ebu Bekir abi? Ya, klimalı fes programın başında söylemiştim. Bir yandan da saate bakıyorum.
Gel amcam gel. Gel, hayırlı Ramazanlar.
Evet evet, Allah razı olsun. He.
Nasılsınız?
İyi şükür de böyle şükür. Evet.
Nasıl geçiyor Ramazan?
İyidir iyi iyi.
İyidir.
Evet evet.
Evde kimle yaşıyorsun amcam? Kim var?
Ee, Var çoklu var.
Yengem yaşıyor mu?
Evet evet evet.
Onu niye getirmedin?
E, ne bileyim işte. <laughs> Evet evet.
Keşke onu da getirseydin. Peki şimdi programın başında söylemiştik. Şimdi biraz daha geniş alana geçelim. Biraz geniş alana geçelim ki rahat rahat bahsedebilelim. Gel gel abi gel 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 Ebu Bekir abi.
Bitecek miyiz yoksa?
Sizi biraz sonra yayın devam ediyor şu anda. Biraz sonra alacağım sizi. Bir reklamdan sonra alırım.
Heh, gel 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 fotoğrafına bak.
Fotürü de alalım. Şapkayı da alalım. Gerçekten ilginç.
Bu işte gördüğünüz gibi klimalı fotelimiz. Bu da klimalı fesimiz.
Şimdi nasıl çalış?
Hacı Ümre'ye giden